Anam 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 lan. Ya gelmeyin ne olur ya. Neredesin? Ben bu oyunu böyle aksiyon modunu oynamak istemiyorum. Şş, merhaba. Üstüne pisleyin de o sıva olsun o. Abo. Abo. Lan elime kondu. Bu yerim ya acıdı bu. Merhaba ben Semih. VR Gamer kanalında VR oyunları deneyip yorumlarımı sizlerle paylaşıyorum. Bugün The Forest'ta oynadım. Reşat'tan bir fikir geldi. Şu an 100 aboneye çok yakınız. Muhtemelen bu sıralar 100 abone olacağız. Son 5 abone falan kaldı. Dedi ki 250, 500 ve 1000 abonede çekiliş yap ve hediye dağıt. Hediye konusunda da aklımıza şöyle bir fikir geldi. Bunu size yakından göstereyim. Şöyle. 3D yazıcıdan bunların baskısını alıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Boyama işlemi çok fazla vaktimi aldığı için bu tarz modelleri boyamadan çekilişle sizle paylaşabilirim. Çekiliş ve 3D baskı ile ilgili fikirlerinizi de benimle paylaşırsanız sevinirim. Hani YouTuber'ların ya da fenomenlerin bir tavrı vardır ya, biz büyük bir aileyiz, biz geniş bir aileyiz diye. Şimdiye kadar VR Gamer kanalı gerçekten de küçük bir aileydi. Çünkü kanalın bütün takipçileri benim tanıdığım kişilerdi. Hepsinin cep telefon numarası benim telefonumda kayıtlıydı. Ama yavaş yavaş başka insanlar da dahil olmaya başladı kanala. Küçük küçük de etkileşimlere başladık. Bugün bu videoyu bu etkileşimlerden birinin sayesinde çekiyorum. Lokum Baba Pavlov videosuna demiş ki, abi The Forest oynar mısın? Ayrıca sence bu gözlük oyun oynayacak biri için fiyatını hak ediyor mu? Lokum Baba'nın tavsiyesiyle The Forest'ı oynadım. Normalde ben oyunu birkaç ay önce almıştım. Ama açtım, 10 dakika içinde geri kapattım. Çünkü çok gergin bir oyun. Yani böyle yaratıkların falan saldırdığı çok korku temalı bir oyun. Ayrıca ben evde yalnız yaşıyorum ve videoları gece çekiyorum. Normalde bir oyun oynarken bile acaba evin içinde bir şey oluyor mu diye insan korkuyor. Çünkü tek başınasın ve bütün dünyadan izolesin. İzole. İzole hayat. Evde kal. Benim kullandığım gözlük HTC Vive'ın Cosmos modeli. Gözlüğün avantajı gözlük dışında herhangi bir aparatının olmaması. Diğer gözlüklerde odanın içine sensörler koymanız gerekiyor ve o sensörler sizi algılıyor ve hareketlerinizi öyle tespit ediyor. Ama HTC Vive Cosmos'da, hatta göstereyim. HTC Vive Cosmos'da 8 tane kamera var. Gördüğünüz gibi şu ikisi, şurası, şurası ve yanlarda. Toplam 8 tane kamera var. Bu kameralar sizin kontrolörlerinizi algılıyor. Bunlar beyaz beyaz yanıyor, görüyorsunuz oyunlarda. Gördüğünüz gibi ben laptopla oynuyorum. Bir laptop, bir gözlük sırtınıza takın. Gidin herhangi bir prizin olduğu bir yerde oyununuzu oynayın. Ama duyduğum kadarıyla şöyle bir sıkıntı var. Sanırım bu istasyonların hareket yakalama performansı daha yüksek. Bazen kontrolörler kameranın görüş alanından çıkabiliyor. Elinizi buraya attığınızda artık nereye gittiğini göremiyor kamera. Şu an için sanal gerçeklik teknolojisi biraz Pahalı bir hobi. Her şeyinizi halletmiş olmanız gerekiyor. Bütün ihtiyaçlarınızı karşılayabiliyor olmanız gerekiyor. Ekstradan benim gibi bu alanda özel bir ilginiz varsa bu teknolojiyi deneyimlemeye koyulabilirsiniz. Bunun dışında sanal gerçeklik teknolojisine ilgi duyanlara şöyle bir şey tavsiye edebilirim. Bazı şehirlerde VR kafeler var. Gidin VR kafelerde deneyiminizi yaşayın. Sonra almak istiyorsanız ve bütçeniz bunun için müsaitse alın. HTC Vive Cosmos'u tavsiye ederim. Ben oyunu oynadım. Hadi beraber izleyelim. Huzurlu. Keşke şunu oynama şansım olsa ama daha güçlü düşmanlar, daha zor hayatta kalma. Normal. Evet, bir uçaktayız. Cam kenarında kapmışız. Sen kimsin ya? Benim çocuğum musun ya sen? Bunları tutabiliyor muyum? Neden böyle ellerim? O neydi lan? Abla sana ne oldu? İlaç. Balta. Şimdi bu Forest oyununu iki boyutlu oyunlardan biliyorum. Oo. Arkadaşlar kusura bakmayın ya. Sanırım benim sırt çantam... Sırt çantam burada. Gel kardeş. Bir yere kurulmamız gerekiyor ama şöyle bir bakayım. O aşağıda göl var. Acaba buraya mı gitsem? Her zaman su kenarı daha iyidir. Bunu nereden biliyorsun diyorsanız belki de uyduruyor olabilirim. Şimdi burada da çok fazla odun yok aşağıda. Aşağı odun taşımak zorunda kalacağım. Acaba ham maddeye daha yakın olmam daha mı iyi? Burası da böyle her yer ağaçlık bilmem ne. Biraz korkutuyor beni açıkçası. Hayatta kalmanın temelleri. Av barınağı. Gereken eşyalar 7 çubuk, 6 taş, 7 kütük. Kaç kütük düştü buraya? Bunu nasıl tutacağız? O ne? Tavşan. Temiz. Şu 3 taşın ortası güzel. Kütükleri buraya taşıyalım. Gel abi. 2. Anam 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 lan. Bunlarla savaşabilecek seviyede miyim acaba? Ah! Ateşten korkuyor mu la? Dayı! Lan bu elime nasıl geldi?
Abi ben bu oyunu oynamak istemiyorum ya. Bunlar sabah geldi. Bir de akşam geleni ne yapacağız? Oğlum garip garip sesler duyuyorum ya. Vallahi ben bu oyunu oynayamayabilirim ha. Ya hayır, hava kararmasın. Çok erken şu an. Karanlık çok kötü ya. Çakmak da bir süre sonra ısınıyor herhalde. Kapatıp tekrar açıyor. Bunun gazı da ne zaman bitiyor ki? Ne oluyor lan? <sighs> Oğlum bir akıllı olun, gidin lan. Abi bu getirdiğim kalaslar gidiyor ya. Ama yok, 3K'ya burası değildi. La öldürün de bitsin şu çile ya. İki kütük. Oğlum gerilim yaratmayın, bir gidin la. Bunlar saldırıyor mu acaba? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kütük var. He tamam, çok güzel. Harika. Tamam, şimdi şöyle yapıyoruz. Bir yanını kayaya dayıyoruz. Arkası zaten tahtalar koruyacak. Çok güzel. Gelin arkadaşlar. Bir daha gelmeyin ne olur ya. Çok erken abi sizin gelmeniz için ya. Neredesin? Saçma oldu.
Ben bu oyunu böyle aksiyon modunu oynamak istemiyorum. Harita aynı mı yoksa başka bir yere mi düştük? Onu merak ediyorum şu an. Anam burada evler mevler var. Ne oluyor ya? Hiç de huzurlu değil arkadaşlar. Böyle ortam mı olur ya? Oğlum manyak mısınız ya? Bana hikaye verme. Bana ver taşı toprağı. Onu toplayayım, öbürünü biriktireyim, yan yana koyayım. Malzemelerimi yapayım. Ne böyle sadist sadist şeyler gösteriyorsun? Al işte. Tamam, taş sınırı. Heh, hadi. Hadi buyur. Şimdi şurası güzel bir sığınak. Şurası sanki daha güzel gibi. Hem ağzı tam alanı da görüyor. Kendime ev seçiyorum şu an. He, burası güzel bak. Tertemiz. Gel la buraya. Ortalıkta gezip duruyorsun. He, derisini yüzdük. Oo, ceylan meylan. Bana bunlarla gelin ya. Şenlik ateşi, temel ateş, ayaklı ateş, ateş çukuru. Taş. Bir taş. Bu ne şimdi? Bunlar ne la? Sincap mısınız? Siz nesiniz? Ya böyle avcılık mavcılık yapsak, burada takılsak çok güzel. Ama saçma sapan milletin ağzına tenis topunu sokmuşlar. Tenis raketine kafasını geçirmişler falan. Bunlara ne gerek var? Mesela ben bunu pişirmek istiyorum. Ne oldu? Yani düşünsene şimdi sen gece burada karanlıkta oturuyorsun. Sağdan soldan derisiz adamlar koşacak üstüne. Bir de bağıra bağıra. Bu arada bu barınağı yapınca belki bunun içinde yatabiliyoruzdur. Oyunu bir şartla tavsiye ederim. Eğer akşam uyuyup sabah uyanma şansımız varsa, geceleri sürekli oyunda kalmak zorunda değilsek oynanabilir. Bir de şu etraftaki iğrenç şeylerin kalkması lazım. Heh, çok güzel. Dinlen. Oyunun atmosferi falan güzel. Atmosferden kastım doğa olayları ama gerilimi biraz kötü. Zehirli. Kara keklik üzümü zehirliymiş. Avcılığa başlamamız gerekecek. Önce tuzak kuruyoruz o zaman. Tavşan tuzağı. Tavşan tuzağını nereye kuralım? Bize yakın olsun. Ama o kadar da yakın olmasın. Evimiz şurası. Şuraya kuralım. 31 tane çalı.
Şimdi buraya bir tavşanın gelmesini bekleyeceğiz. Bu yerim seni ya, tatlılığa bak. Kavga etmeyin, tamam mı? Üstüne pisleyin de o sıva olsun o. Aha yakaladık. Selamünaleyküm. Kaçtı. Nasıl atılıyor bu? Abo. Abo. Şu ölen yaralanan var mı sizden? Varsa alayım yiyeyim. Merak ettiğim tek bir konu var. Bu oyun hem VR'la oynanabilen bir oyun hem de normal bilgisayarda oynayabileceğiniz bir oyun. Acaba multiplayer oynandığında ben VR'la oynarken arkadaşlarım bilgisayardan oynayabiliyor mu? Bu çok önemli. Eğer bunu yapabiliyorsak oyuna devam ederim. Yapamıyorsak tek başıma girmem oyuna. Bence şimdilik başlangıç için bu kadar yeter. Allah yandık ya. Kendimi yakmayaydım iyiydi. Evet, oyun yaklaşık olarak böyle bir şey. Her ne kadar huzurlu modda da olsa bir gerilim ortamı var. Half-Life korku temaları olan bir oyun. Karanlık bölgelerden geçiyorsunuz, işte el feneri yakıyorsunuz, onun dışındaki yerleri göremiyorsunuz. Sürekli üzerinize gelen korkunç şeyler var vesaire. Görüntü çok gerçekçi, ses, atmosferi çok iyi yansıtıyor. Ama inanın şu oyundan aldığım gerilimin %1'ini Half-Life'dan almıyorum. Bence oyun Half-Life gibi olmalı çünkü oyunun içinde rahatsınız. Sizi boğazlamıyor oyun ama korkutmak istediği yerlerde korkutuyor. Endişelendirmek istediği yerlerde endişelendiriyor. Burada yolda gidiyorsun, kenardan bir ceylan geçiyor. Nereye saklanacağını şaşırıyorsun yani. <laughs> Hikaye modunu kesinlikle oynamam. Hayatta kalma modunu da belki oynarım. Bana çok iyi hissettirmedi oyun. Almak isteyenlere de tavsiye eder miyim? Etmem. Tavsiye etmiyorum kimseye Forest'ı almasını. Her cuma ve pazar saat 1'de, öğlen 1'de bir video paylaşmayı hedefledim ve şimdiye kadar bu hedefi bozmadım. Umarım bundan sonra da böyle devam eder. Görüşmek üzere.